80. sorumuz aşağıdaki terazi dengede değildir diyor. Bakalım ağırlıkları toplamı kaç bunun? 45, 35 daha 80, 110, 130, 145. Burada 75, 95, 110, 10 daha 120, 125. Ne kadarlık fazlalık var burada? 20. Fakat dengede olması için buradan buraya 10 kilogramlık bir ağırlık gitmesi gerekiyor. Neden? Çünkü 10 bu artacak, 135, 10 bu eksilecek, 135 olacak ki dengede olacak. Şimdi arasındaki farklar 10 olacak ama buradaki daha büyük olmalı. Yani şöyle söyleyelim. Buradan büyük olanı bu taraf daha fazla olduğu için, değil mi? Buradaki büyük olan bir taneyi buraya gönderdiğimizde, buradan daha küçük olanı buraya gönderdiğimizde denge konumuna gelmesi gerekir. Peki hangisi arasındaki fark 10 olanlar hangisi? Bir kere bunlar arasındaki fark 10 kilogram değil. Şimdi şöyle düşünelim. 15 kilogram ile 5 kilogram yer değiştirebilir mi? 30 ile 40 yer değiştirebilir mi? Bakalım. Şimdi şöyle düşünelim. Buradan buraya biz 15'i gönderdiğimizde, 15'i buradan gönderdiğimizde, buradan da 5'i buraya aldığımızda ne olacaktır? Şimdi 15 gidince burası kaç kaldı? 130. 15 buraya gidince kaç oldu? 140. Peki 5'i buraya gönderdiğimizde burası 135 olacak. 5 de buradan azalacağı için ne olur? 135 olur. Ya da şöyle düşünebiliriz. Toplamda 145, 125 daha kaçtır? 270'tir. 270'in yarısı 135'e 135 olması gerekiyor. Evet, buradan doğru yanıtımız nedir? A seçeneğidir.